YouTube'da kanal açmak istiyorsun fakat bin abone dört bin saati dolduramıyor musun? Gel şimdi bir tane Chrome eklentisi, üç tane telefon aplikasyonuyla kanalımızı nasıl açıyoruz görelim. Bu konuyu dört başlık altında inceleyeceğiz. İlk konuşacağımız konu vidIQ arkadaşlar. Gelin şimdi vidIQ programı ne işimize yarayacak görelim.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Şimdi vidIQ programıyla başlayacağız. Başlamadan önce kanal istatistiklerini göstereyim. E, son yirmi sekiz günde şöyle doksan güne alıyorum. Gördüğünüz gibi altmış dört bin beş yüze yakın bir görüntülenme var ve üç bin yüz altmış beş saati doldurmuşuz. üç yüz altmış beş güne de aldığımızda kanalımızın istatistiği dört bin seksen üç gözüküyor. Ama kanalımız şu anda açılmadı çünkü silinen saatlerimiz var. Şurada yaptığımız bazı hatalar var, onlardan bahsedeceğim. Bu hataları da yapmazsak, e, sizin dakikalarınız da silinmeyecek ve günlük kırk beş saat kazanarak yaklaşık üç ayda kanalınızı açacaksınız arkadaşlar. vidIQ programını Chrome eklentisi olarak ekliyoruz. Eklediğimizde şöyle bir sayfa geliyor bize. Şimdi vidIQ programı bizim ne işimize yarayacak onu söyleyeyim size. Şimdi YouTube'un bir algoritması var arkadaşlar. Bu algoritmaya göre mesela biz bir tane ütü videosu atacağız. Bu ütü videosu yüz kişi tarafından paylaşılmış atıyorum. Biz bu paylaşımı yaptığımızda bu vidIQ algoritmasına, yani S E O puanlamasına göre yapmadığımızda yüz kişi bu videoyu paylaştıysa biz yüzüncü sıradayız. Yani sayfada artık onuncu yirminci sayfadayız. Ama bu uygulamayı yükleyip vidIQ programının istediklerini yaparsak bizim videomuz yüz kişi içinden belki yirmi otuzuncu kişiye kadar düşecek ve istikrarlı video yüklediğinizde videolarınız ikinci, üçüncü sırada da yayınlanacak. Benim öyle birkaç tane videom var arkadaşlar. Yazdığınızda direkt ikinci, üçüncü sırada videolarım görüntüleniyor. iki aylık bir kullanım süresi var. iki aylık kullanımdan sonra pro olmanızı istiyor. Pro olmazsanız bazı özelliklerinden sizi mahrum bırakıyor. Mesela üçlenmiş anahtar kelimeleri eksik bırakıyor sizden. Üçlenmiş anahtar kelimeler de önemli. E, ama onsuz da yapabiliyoruz. Zaten iki aylık kullanımdan sonra üçlenmiş anahtar kelimeleri siz de başlığınıza, açıklamanıza ve etiketinize ekliyorsunuz. O puanlamada olmasa bile siz bunu yaptığınızı hissediyorsunuz zaten. Şimdi gelin burada üç noktaya tıklayalım arkadaşlar. Kanal incelemeye gelelim. Gördüğünüz gibi kanalın her şeyinden bahsediyor. Ne kadar görüntülenme almış aydan aya, izlenen dakikalar ne kadar, yani detaylı bir incelemesini gösteriyor size. Hangi videonuz fazla izlenmiş, hangi videonuz az izlenmiş. Mesela bir dakikalık videonuz on saniye mi izlenmiş, yirmi saniye mi izlenmiş. Bunun detaylarını, her şeyini anlatıyor. Şimdi biz bunun en altına geleceğiz. Bu en alt sayfaya. vidIQ'in bizden istediği değil, YouTube'un bizden istediği. Diyor ki YouTube, başlık uzunluğu kısa olsun, anlaşılır olsun istiyor. vidIQ de bize diyor ki başlık uzunluğu yirmi ile altmış karakter arasında önerilir. Biz de bu şekilde yaptığımızda gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Açıklama uzunluğunuz diyor ki üç yüz karakterden fazla olsun. Etiket uzunluğunuz fazla olsun, iki yüzden fazla olsun. Oynatma listenizde en az iki tane video olsun. Benim bir tane oynatma listemde bir tane video olduğu için, e, o yüzden burası sarı olarak gözüküyor. Dediğim gibi S E O puanı elliye elli idi. iki aylık kullanımdan sonra Pro istediği için benim istatistiklerim biraz daha düştü. Ardından videolarımızda eksik kart yokmuş. Videomuzun sonuna kart ekliyoruz arkadaşlar. Bitiş ekranı ekliyoruz e, ve küçük resim ekliyoruz. Oynatma listesine de eklediğimizde attığımız videoyu yüz kişi atmışsa bizim videolarımız artık yirminci yirmi beşinci sırada olmaya hak kazanıyor diyebilirim. Ve şu yayınlanma süresi de her hafta bir tane video paylaştığınızda da videolarınız daha da ön tarafa geliyor. Çünkü YouTube bizden sürekli video atmamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane videomu açacağım. Videodan yer göstereceğim size. Şöyle short videosuna geleyim. Bakın gördüğünüz gibi on dokuz bin kişi izlemiş bunu. Şöyle açayım. Bununla her şey beş nokta beşti. O yüzden bunu açtım. Birazdan yüklenecek burası da. Ee, şimdi şurada bir vidIQ S E O skoru var, bir de kontrol listesi var. Kontrol listesinde gördüğünüz gibi kartımı eklemişim, bitiş ekranımı eklemişim, altyazı manuel olarak yazmışım. Sadece para kazanma aktif değil. O da bir hafta sonra kanalım açılacak zaten. Oynatma listesine de eklemişim, görünür kılmışım. Sadece Facebook'ta paylaşmamışım. Bu Facebook'ta da paylaşıp beğeni aldığımda videolarımız daha da öne çıkıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Birazdan da S E O puanlaması yüklenecek. Yüklendikten sonra da bunu sizinle konuşacağım. Gördüğünüz gibi başlığımızı yazmışız. Hemen S E O puanlamasına göre seksen iki puanı vermiş. yetmiş üstü puanımız iyidir arkadaşlar. yetmiş ve üstü puanı aldığınızda direkt başlığınızı kullanabilirsiniz. Sonra açıklama yazmışım. Açıklamada gördüğünüz gibi bir dakikada bakım, kombi filtre bakımı ve filtre temizliği nasıl yapılır diye bir yazı yazmışım. Bu da üçlenmiş anahtar kelimelerle alakalı. Ee, bakın puanlama yüklendi şu anda. yirmi dokuz vermiş. Gördüğünüz gibi bu daha önce hepsi beş nokta beşti. Şu anda üçlenmiş anahtar kelimeleri göstermiyor. Şu üçlenmiş anahtar kelimelerdir arkadaşlar. Şunların üçü de. Ben bunun üçünü yazdığımda burası da beş beş olmuştu. Burası da beş beş olmuştu. Yani tam puanı almıştık buradan. Pro kullanarak da bu avantajlardan yararlanabilirsiniz. Ama taktiği çözdüğünüzde, e, siz de anlayacaksınız. Pro'ya da gerek yok yani. Burada gördüğünüz gibi oynatma listesine eklemişim. Küçük resmi short videolarında ekleyemediğimiz için ekleyememişim. Ee, burada da mutlaka küçük resminizi ekleyin. O bile çok önemli. Etiketlerimi de gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Burada da başlarda yüklediğinizde şurada puanlar çıkıyor. Mesela elli bir puan güzel bir puan. Mesela yazıyorsunuz bir şeyleri ve beş, on çıkıyor, on beş çıkıyor. Onu silip tekrardan bir tane, e, etiket yapmanız gerekiyor. Etiket konusunda da şöyle diyeyim. Ben etiketleri boşluklu olarak kullanıyorum. Bunun daha faydalı olduğunu düşünüyorum daha doğrusu. Çünkü birleşikte yaptım. Ardından tekrardan boşluklu yaptım. Boşluklu yaptığımda videolarım daha çok izlendi arkadaşlar. vidIQ programı bu şekilde. vidIQ puanlamasına göre buradan skorunuza bakın arkadaşlar. Buna göre, bunun söylediğine göre yaparsanız çok faydalı olur. Bundan sonraki paylaşacağım videoda da yani ben bunu nasıl yaparım, yapamam, aklıma başlık, açıklama, etiket gelmez diyorsanız bir sonraki videoda bunun cevaplarını vereceğim size. Bir tane aplikasyon yükleteceğim ve o aplikasyonla başlığınızı, açıklamanızı ve etiketinizi ona yaptıracaksınız ve hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Esenlikle kalın.